Sayın Gülcan Kış.
Sayın Başkan, DMD hastalarımız için bugün Türkiye'nin dört bir yanında bağış kampanyaları düzenleniyor. Anneler, babalar çocuklarının yaşam hakkı için stand açıyor, afiş bastırıyor ve sosyal medyadan yardım istiyor. Bu tablo sağlık sistemimizin başarısızlığının ve çaresizliğinin acı bir itirafıdır. SMA'da yaşanan çıkmazı hepimiz gördük. Bugün DMD'li çocuklar aynı çaresizlikle baş başa. Eğer bu gen tedavisi etkili ve güvenliyse neden devlet güvencesinde uygulanmıyor? Güvenilir değilse neden bu bağış kampanyalarına göz yumuluyor? Çocuklarımızın yaşam hakkı halkın vicdanına değil, devletin sosyal politikalarına emanet edilmelidir. Sosyal devlet olmak da bunu gerektirmektedir. Madem bugün sağlıkla ilgili düzenlemeleri konuşuyoruz, gelin hep birlikte ortak bir önerge verelim ve bu çocuklarımızın yaşadığı sorunları birlikte çözelim diyorum. Teşekkür ederim Sayın Başkan.